Merhaba, ben Meriç Onay. Bu videoda e-defter ve e-belge uygulamaları için geçiş şartlarını ve geçiş tarihlerini inceleyeceğiz. E-defter tutan mükellefler için de yeni berat yükleme tarihlerinden bahsedeceğim. Kaynak olarak kullandığım İSMO'nun makalesiydi. Hazırlayanlara da video aracılığıyla teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce yeni hazırladığım introyu izleyeceğiz. Ve orada abone olmanızı, beğenmenizi ve sosyal medya hesaplarımı takip etmenizi istiyorum. Bu yönüyle de destek verirseniz kanala teşekkür ediyorum. Introdan sonra başlıyoruz. İlk olarak inceleyeceğimiz e-belge olarak e-defterimiz var. E-deftere geçiş şartlarını ve tarihlerini bir arada inceleyeceğiz. Ayrıca belirteyim, videonun sonunda hazırlanmış olan bir tablo var. Bu tabloda da genel manada tüm belgeler ve şartları ve tarihleri olarak tabloyu da göreceksiniz. E-defterde <clears throat> 2018 hesap dönemi brüt satış hasılatı veya satışları ile gayri safi iş hasılatı 10 milyon ve üzeri olan mükellefler 1.1.2020 tarihinden itibaren zorunlu olarak e-deftere geçeceklerdir. Yani ilk çıktığında 2020'nin başında 2018 döneminde 10 milyon ve üzeri olanlar e-deftere geçmiş olması gerekiyor ve başlamış olması gerekiyor. Devamında ikinci maddemizde e-fatura uygulamasına geçiş zorunlu bulunan mükellefler e-fatura uygulamasına geçiş süreci içinde e-fatura uygulamasına yıl içinde zorunlu olan mükellefler bakımından izleyen yılın başından itibaren yukarıdaki hükme göre 2018 ve 2019 hesap dönemleri brüt satış hasılatı veya satışlar ile gayri safi iş hasılatı 5 milyon liraya geçen mükellefler 1.7.2020 tarihinde zorunlu olarak e-faturaya geçeceği için 1.1.2021 tarihinden itibaren e-deftere geçmek zorundadır. Elektronik defter genel tebliğ sıra no 1'deki değişiklik yapılmasına dair tebliğden sıra no 3 madde 3.2.6.1 madde numarasına bakarak geçiyoruz. Burada şu ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. 1 5 milyon sınırımız var. 2018 ve 2019 ve devamındaki dönemlerde satış, brüt satış veya gayri safi iş hasılatının toplamı olarak. Bir de e-fatura uygulamasına zorunlu olarak geçenler. Örneğin internet üzerinden satış, kendi internet sayfası üzerinden satış yapan, ilan verenler. Bunlar zorunlu geçenlerdi. Bunlar varsa direkt e-deftere, e-faturaya ve e-deftere geçmek durumundadırlar. Bir de üçüncü madde olarak bağımsız denetime tabi olan şirketler 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren e-defter tutmaları zorunludur.
E-Defteri şöyle özetleyecek olursak 2018 hesap dönemindeki brüt satış hasılatı 10 milyon üzerinde olanlar 1.1.2020'de geçmesi gerekiyordu e-deftere. İkinci olarak sayacağımız madde e-fatura uygulamasına zorunlu geçişi olanlar. Yani internetten ilan alanlar, internet üzerinden satış yapanlar, kendi sayfasından satış yapanlar bunlar geçmek durumundaydılar. Bunlar da e-deftere başlamak durumundalar. Üçüncü olarak da 2018 ve 2019 hesap döneminde 5 milyon olan mükellefler 1.7'de geçmek zorundaydı e-faturaya. E-faturaya geçtikleri için de 1.1.2021'den itibaren e-defter kullanacaklar. Burada karıştırılmaması gerekiyor. 2020 yılı içinde 2020 yılında 5 milyon ve üzerinde olanlar 1.7.2021'de önce e-faturaya geçecekler. Sonra 2022 yılının başında da e-deftere geçecekler arkadaşlar. Ayrıca bağımsız denetime tabi olan şirketlerde 1 Ocak 2020'den itibaren kullanılması, e-defter tutması zorunlu. 2021'de de böyle bir durumu olan varsa, bağımsız denetime tabi olursa, durumu değişirse ona göre e-deftere geçmesi gerekiyor. Burada çok basit manada 3 veya 4 madde üzerinde durduk mu yeterli olacak. E-faturaya geçiş yine e-defterde de bahsettiğimiz üzere birinci maddemiz 2018 ve 2019 hesap dönemleri brüt satış hasılatı veya satışları ile gayri safi iş hasılatı 5 milyon liraya geçen mükellefler 1.7.2020 tarihinde zorunlu olarak e-faturaya geçmek durumunda. 2018, 2019, 2020 yılında da 5 milyonumuz varsa 1.7.2021'de geçeceğiz. Brüt satış hasılatı ve satışlarla ile gayri safi iş hasılatı 5 milyon lirayı 2020 yılını takip eden hesap dönemine geçen mükellefler ilgili yılı takip eden yılın 7. ayında yani 2021 yılından itibaren e-fatura kullanacaklar. Bu dönem 2020 yılı bitecek. Durumumuza bakacağız. Bunun üzerinde ise 7. aya kendimizi e-fatura için hazırlayacağız. 7. ayda e-faturayı hazırladıktan sonra 2021'in 12. ayında da e-deftere hazırlayacağız kendimizi 5 milyonu bulursak. <clears throat> E-arşiv faturaya geçiş. Halen e-fatura ve e-deftere tabi olan e-arşiv fatura düzenlemek zorundadırlar. E-fatura ve e-deftere tabi olanlar e-arşiv faturayı da düzenliyorlar. Yani kağıt ortamında fatura kullanmıyorlar. Hepsini e-arşiv olarak düzenliyorlar. Yukarıda belirtilen e-faturaya geçiş tarihleri ile e-arşiv fatura içinde geçerlidir. Yine E-arşivi sınırımız aslında e-fatura sınırımız oluyor. Bir de uygulamaya başladığımız 1.1.2020'den beri uygulamaya başladığımız e-arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce 1.1.2020 tarihinden itibaren düzenlenecek faturaların vergiler dahil toplam tutan 30.000'i vergi mükelleflerine düzenlenenlerde 5.000'i aşması halinde söz konusu faturaların e-arşiv fatura olarak başkanlıkça sunulan e-belge düzenleme portalı üzerinden düzenlenmesi zorunludur. E-arşive geçişle ilgili de bir sınırımız 30.000 lira vergi mükellefi olmayan birine fatura kesiyorsak KDV dahil ya da 5.000 lira vergi mükellefi olan birine KDV dahil fatura kesiyorsak mutlaka e-arşiv portalından keseceğiz ya da e-arşiv olarak kesmemiz gerekiyor. Altına da ihtiyari olarak kesebiliriz. İstersek portalı kullanmayı sevdiysek 5.000 liranın altı ya da sınır gözetmeksizin kesebiliriz. E-serbest meslek makbuzuna geçiş. Burada 2020 yılında başlayan yine bir uygulama. 1.01.02 tarihi itibariyle faaliyetlerine devam etmekte olan serbest meslek erbapları 1 Haziran 2020 tarihinden itibaren e-serbest meslek makbuzu kullanmak zorundadırlar. İkinci maddemiz olarak 1.2.2020 tarihinden itibaren bu tarihte dahil faaliyetine başlayacak olanlar işe başladıkları ayı izleyen 3. ayın sonuna kadar e-serbest meslek makbuzu kullanmak zorundadırlar. Yani bu tarihten sonra serbest meslek erbapları e-serbest meslek makbuzuyla başlıyorlar. Kağıt ortamda makbuz düzenlemiyorlar demek oluyor. <clears throat> E-irsaliye'ye geçiş. E-irsaliye e-fatura uygulamasına kayıtlı olan ve 2018 veya mütakip hesap dönemleri brüt satış hasılatı veya satışları ile gayri safi iş hasılatı 25 milyon TL ve üzeri olan mükellefler 01.07.2020 tarihinden itibaren e-irsaliye kullanacaklardır. 2018 veya mütakip dönemlerde 25 milyonu arıyoruz. Bunun için geçiş tarihimiz 1.7.2020 idi. E-fatura uygulamasına kayıtlı olan ve hal kayıt sistemi kapsamında sebze ve meyvelerin ticaretiyle iştigal eden tüccar ve komisyoncular 1.1.2020 tarihinden itibaren e-irsaliye kullanacaklardır. Yani hal kayıt sistemi üzerinden sebze meyve ticareti yapanlar direkt e-irsaliye kullanıyor arkadaşlar. Tabi bununla ilgili daha fazla açıklamalarımız da olacak ilerleyen slaytlarda. E-gider pusulasına geçiş. E-gider pusulası uygulaması isteğe bağlı bir uygulama olup dileyen mükellefler gerekli başvurularını yaparak söz konusu uygulamadan yararlanabilirler. E-gider pusulası şu an için bir zorunluluk veya sınır yok, tarihimiz yok. Başkanlık mükellef sektör ve faaliyet alanları itibariyle en az 3 aylık süre belirleyerek e-gider pusulası uygulamasına zorunlu olarak dahil olması gereken mükellef gruplarını belirlemeye yetkilidir. Ama başkanlık, Gelir İdare Başkanlığı bir değişiklik yaparak belli grupları e-gider pusulasına dahil edebilir.
E-müstahsil makbuzuna geçiş. E-müstahsil makbuzu e-fatura kullanmak zorunda olanlar 01.07 tarihinden itibaren e-müstahsil makbuzu kullanmak zorundadır. E-fatura uygulamasına geçmek zorunda olan mükelleflerden faaliyetleri gereğince aynı zamanda müstahsil makbuzu düzenlemek zorunda olanlar 01.07.2020 tarihine kadar 2020 ve mütakip yıllarda e-fatura uygulamasına geçen ve müstahsil makbuzu düzenleme zorunluluğu bulunan mükellefler e-fatura uygulamasına geçiş süresi içinde gerekli başvuruları yaparak e-müstahsil makbuzu uygulamasına geçiş yapmak durumundadır. Müstahsil makbuzu düzenlemek zorunda olan mükellefler 1 Temmuz 2027'den sonra, komisyoncu ve tüccarlar ise 1 Ocak 2020'den sonra müstahsil makbuzlarını e-müstahsil olarak düzenlemek durumundadırlar. Burada da e-fatura uygulaması kullananlar ve müstahsil makbuzu kullananlar için e-müstahsil makbuzu uygulaması başlamış oldu. Not olarak e-bilet, e-dekont, e-döviz alım satım belgesi, e-sigorta poliçesi, e-sigorta komisyon gider belgesi kullanımı için 509 sayılı vergi usul kanunu tebliğini inceleyebiliriz. Çünkü videonun çok uzamaması ve özel durumlar olduğu için fazlaca giriş yapmadım. <clears throat> Bu e-belgelerle ilgili Gelir İdare Başkanlığı'nın 509 sayılı vergi usul kanunu genel tebliğ hakkında web sayfasında bir açıklama yaptı. Burada birçok şeyi de açıklamış oldular. Bunu da videonun içine aldım ki geriye dönük olarak hani bilgilerimizi tazeleyerek ilerlememiz gerekiyor. 2021 için gerekli koşulları temel manada da görmüş olduk zaten. 19.10.2019 tarihli ve 30.923 sayılı resmi gazetede yayınlanan 509 nolu vergi usul kanunu genel tebliğ ile e-fatura uygulamasına geçme zorunluluğu bulunan mükelleflerin aynı zamanda e-arşiv fatura uygulamasına geçmek zorunda olduğuna ilişkin düzenleme yapılmıştır. E-ticaret paydaşı olan internet satış platformları, internet ortamında ilan yayınlayanlar ve internet reklam aracıları e-fatura veya arşiv uygulamasına geçmek zorunda olacaklardır. Burada daha önce bahsettiğimiz geçmek zorunda olanlar, e-faturaya geçmek zorunda olanlar dediğimiz madde bu. E-arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce 1.1.2020 tarihinden itibaren düzenlenecek faturalar vergiler dahil toplamı 30 bin lirayı, vergi mükelleflerinin düzenlenenler açısından vergiler dahil toplamı 5 bin lirayı aşması halinde söz konusu faturaların e-arşiv olarak bakanlıkça belirlenen e-belge düzenleme portalı üzerinden düzenlenmesi zorunluluğu getirilmiştir. Tüm serbest meslek erbapları, avukatlar, mali müşavirler, serbest çalışan doktorlar, mimarlar, mühendisler ve benzeri 2020 yılı Haziran ayından itibaren serbest meslek makbuzlarını e-serbest meslek makbuzu olarak düzenlemek zorundadırlar ve yeni katılanlar da e-serbest meslek makbuzuna direkt geçiş yapacaklar. Halkayı sistemi kapsamında sebze ve meyvelerin ticaretiyle iştigal eden tüccar ve komisyoncular 1-1-2020 tarihinden itibaren e-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye, e-müstahsil makbuzu uygulamaları ile e-defter uygulamana dahil olmak zorunda olacaklardır. Yani bu tarzda bir mükellef tüm e-belge uygulamalarına aşağı yukarı dahil olmuş oluyor. Sigorta, emeklilik ve reasürans şirketleri sigorta poliçeleri ile sigorta komisyon gider belgelerini, bankalar dekont belgesi, yetkili döviz müesseseleri de döviz alım satım belgelerini ve tüm mükelleflerce kullanılan gider pusulası belgesi e-belge olarak düzenlenebilecektir. Akaryakıt istasyonları dahil olmak üzere EPDK'dan, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan akaryakıt sektöründe faaliyette bulunmaya ilişkin lisans alan tüm mükelleflere tebliğde öngörülen geçiş zamanlarında e-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye ve e-defter uygulamalarına geçiş zorunluluğu getirilmektedir. Gübre takip sistemi kapsamında bulunan mükelleflerce gerçekleştirilen sistem kapsamındaki malların sevkinde e-irsaliye kullanma zorunluluğu getirmiştir. E-irsaliye kullanmak zorunda olanlardan bir tanesi de gübre takip sistemine dahil olanlar. Demir çelik sektöründe madencilik alanında vergi kayıp ve kaçakçılığını azaltmak ve sektörde haksız rekabeti engellemek amacıyla imalat, ihracat ve ithalat faaliyetinde bulunan mükelleflerin e-irsaliye uygulamasına geçiş zorunluluğu öngörülmüştür. Demir çelik sektörü, madencilik alanında bu iki sektörde de e-irsaliye uygulamasına geçiş zorunluluğu öngörülmüştür. E-fatura uygulamasına dahil olan mükelleflerin çiftçilerden gerçekleştirdikleri zirai mamul alımlarında kağıt ortamda düzenledikleri müstahsil makbuzlarının elektronik ortamda e-müstahsil makbuz olarak düzenlenmesi zorunluluğu getirilmiştir. E-fatura uygulamasına dahil olan mükellefler e-müstahsil makbuzu kullanmak durumundalar. Bu genel açıklamalarla yapmış olduğumuz tüm e-belgelerle ilgili genel manada e-belge diye ifade ediyoruz. E-fatura, e-defter, e-arşiv, e-irsaliye şeklinde. Bu belgelerle ilgili bir genel bir tablomuz var. Bu tabloda mevcutta e-fatura kullananlar uygulamada yine 1 Ocak 2020 tarihiyle itibariyle hepsini kullanıyorlar. 2018 brüt satış hasılatı 10 milyon ve üzeri olanlar 1 Ocak 2020'den sonra e-fatura, e-defter, e-arşiv, yine e-defter saklama hizmetlerine geçmiş oldular. 2018 ve 2019 brüt satış hasılatı 5 milyon ve üzeri olanlar 3. maddemizde şöyle göstereyim. 3. maddemizde 1 Temmuz 2020'den itibaren dahil oldular. Burada dikkat etmemiz gereken 2018 ve 2019 1 Temmuz 2020'de e-faturaya girdi. 1 Ocak 2021'de e-defter kullanması gerekiyor. E-arşive de yine 1 Temmuz 2020'de geçti.
E-defter saklama 1 Temmuz 2020 başvurusunu yapıyor. 2021'de de e-defteri kullanıyor. 2017 ve öncesi 25 milyon TL ve üzeri satış hasılatı olan e-fatura mükellefleri uygulamada, e-fatura da şu an uygulamada ve öncesinde uygulamada, e-arşivde 1 Ocak 2020'de zorunlu oldu uygulamada. E-İrsaliye'de 1 Temmuz 2020'de geçmek durumundaydılar ve sonradan gelenler yine geçecekler şeklinde. Komisyoncu veya tüccar olarak sebze meyve ticareti yapan şirketler 1 Ocak 2020 ve sonraki tarihlerde, yani yeni başlarlarsa e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye, e-defter hepsini kullanmak durumundalar. EPDK lisanslı mükellefler, bayiler dahil ÖTV 1 listesi 1 Temmuz 2020'de e-faturaya geçtiler. 1 Ocak 2021'de e-defter kullanma zorunlulukları başlıyor. Yine 1 Temmuz 2020'de e-arşiv ve <clears throat> e-irsaliyeyi kullanmaya başladılar. EPDK lisanslı yeni bir yer açılırsa da yine bütün e-belgeleri kullanarak başlayacak. ÖTV 3 sayılı listedeki ürünler imal, ithal, inşa edenler, yani demir, çelik, madencilik gibi saydığımız biraz önce 1 Temmuz 2020'de e-faturaya geçme zorunlulukları vardı. E-deftere 1 Ocak 2021'de başlayacaklar. E-arşiv, e-irsaliye'de yine 1 Temmuz 2020'de başlamaları gerekiyordu. Bu gibi firmalar yeni kurulurlarsa yine bütün e-belgeleri sahip olmak durumundalar. İnternet reklamları yayınlayan internet reklam hizmeti aracıları, e-ticaret aracı hizmet sağlayıcıları da 1 Ocak 2020'den itibaren e-arşive geçmek durumundaydılar ve geçmeleri gerekiyor. Maden işletme ruhsatı sahipleri ve bu işlemlerle yaptıkları sözleşme maden üretenler 1 Temmuz 2020'den itibaren e-deftere geçmek durumundalar. Şeker imalatçıları 1 Temmuz 2020'den itibaren e-irsaliye'ye geçmek durumundalar. Demir çelik üreticileri 1 Temmuz 2020'den itibaren e-irsaliye'ye geçmek durumundalar. Gübre takip sistemine kayıtlı mükellefler 1 Temmuz 2020'den itibaren e-irsaliye uygulamasına geçmek durumundalar. Burada tabii yine not 5000 ve 3000 ile ilgili, 30.000 ile ilgili bir notumuz var. Orada da artık 1 Ocak 2020'den sonra sürekli kullandığımız 5000 lira üzeri vergi mükellefine ya da 30.000 lira KDV dahil vergi mükellefi olmayan birine kesilen fatura mutlaka e-arşiv fatura olarak düzenlenme zorunluluğu var. Bu tabloda bütün anlattıklarımızın özeti şeklinde olmuş oldu. Bir sonraki slaytımızda da en son slaytımız bu. Burada videomuz son bulacak. Elektronik Defter yükleme ile ilgili tercih ya da tarihler diyebiliriz. Aylık tercih edenler ve 3 aylık tercih edenler hangi aylarda yüklemelerini yapacaklar? 19.10.2019 tarihli resmi gazetede yayınlanan tebliğe göre dönemlerini aylık olarak seçenlerde Ocak ayı e-defteri Nisan ayında, Nisan ayının sonuna kadar, Şubat, Mayıs, Mart, Haziran, Nisan, Temmuz, Mayıs, Ağustos, Haziran, Eylül, Temmuz, Ekim, Ağustos, Kasım, Eylül, Aralık, Ekim, Ocak bir sonraki yılın Ocak ayına atlıyor. Kasım bir sonraki yılın Şubat ayına atlıyor. Aralık da gelir veya kurumlar vergisi beyannamenin verileceği ayın sonuna kadar şeklinde ifade edilmiş durumda. Yani Ocak, Nisan ayı, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Ocak ayı bitiyor 3 ay sonra. Mayıs ayı, Şubat ayı bitiyor 3 ay sonra. Mart ayı bitiyor 3 ay sonra şeklinde aylık dönemler halinde tercih edenlerin yükleme tarihleri. Geçici vergi dönemlerine göre yükleme istersek Ocak, Şubat, Mart, Mart ayını Mayıs ayının sonuna kadar, yani birinci dönemin geçici vergisinin son gününe kadar 17 Mayıs'ta geçici vergiyi vereceğiz. Sonrasında da ayın sonunda da e-defterleri yükleyeceğiz. 3 aylık yükleyeceğiz. Nisan, Mayıs, Haziran, Ağustos ayının sonuna kadar, Temmuz, Ağustos, Eylül, Kasım ayının sonuna kadar, Ekim, Kasım, Aralık gelir vergisi ve kurumlar vergisi beyannamelerin verileceği ayın sonuna kadar verilmesi gerekiyor, yüklenmesi gerekiyor şeklinde. Böylece slaytımızı da bitirmiş olduk. Video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.